Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Tekrardan hayırlı bayramlar arkadaşlar. Vallahi e, misafirlerimiz var. E, misafirlerimiz var arkadaşlar. Bir de evin arkasına ufak bir e, böyle eşya koymak için bir yer yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Böyle bir iki gün video gelemeyecek. Ondan sonra inşallah tam gaz devam arkadaşlar. Şiloş daha yavrulamadı. Vallahi e, ya zamanı var ya da bilemiyoruz artık. E, boş mu geçecek bil, bilmiyorum. Bir garip bir şeyler yaşadık ya. Ben anlamadım bu işi. Kızım oradakiler yetmedi mi? Bir de yal, yalvarayım mı? Zibidi. Vallahi ben bu işten bir şey anlamadım arkadaşlar da. Bakacağız bakalım ya duruma göre. Akraba bitmiyor ki arkadaşlar. Sülale kalabalık olunca sülale kalabalık olunca akşamaca dolan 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 el, el öpüyor göz öpüyor. El öpüyor göz öpüyor. <laughs> Tamam lan bozo. Bozo bu arada el, hiç elimi öpmüyorsun lan. Hiç bayra, bayramlaşmıyorsun benimle lan. He? O boş. Benimle bayramlaşmıyorsun lan. Ne? Hançere ne elini öptür oğlum. Hadi. Hançere ne, şilaya, dinamite elini öptür sen onlar da büyüksün oğlum. <laughs> Hadi. Hançer. Bozo abinin elini öptün mü lan? Hiç tınlıyor mu ki valla? Ne öpeceğim lan diyor lan. <laughs> Nisan ya arkadaşlar, havalar bayağı bulutlu gidiyor. Bazen yağ, yağıyor, hemen kesiyor. Bir yağıyor, bir kesiyor. Öyle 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 öyle. Daha bu rüzgar hiçbir şey arkadaşlar. Geçenki rüzgar acayip bir şeydi. Buralar tüm yatırdıydı arkadaşlar. Rüzgar yine iyi.
Bir de yumurtalarımıza bakalım arkadaşlar. Havalar yavaş yavaş ısınıyor. Ne var ne yok. Ben de daha yeni gireceğim arkadaşlar. Köpeklerin karnını doyurdum. Tavuklara yeşillik verdim. Şöyle fenerimizi de yakalım yine. Arkadaşlar bir de şurada bir şey göstereceğim bakın. Gördünüz mü? Bura, buralara buğday atmıştık ya arkadaşlar. Buralardan buğdaylar filizlenmiş, çıkmış. Bakın burada da var. Buralarda var arkadaşlar. Şimdi gel gelelim yumurtaya. Şu şu şuradaydı arkadaşlar. Onu buraya aldım. Şöyle bir bakalım. Bozma oğlum. Dürzülük yapma kamera. Evet. üç arkadaşlar. üç üç altı altı dört daha on arkadaşlar. Maşallah. Aha buraya da yapmışlar. on on iki arkadaşlar. Maşallah maşallah on iki tane yumurtamız var. Maşallah güzel. Allah bereket versin. Ben buraya gelince rüzgar başlıyor arkadaş. Anam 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 anam. Babişko. Eğlence ne oldu? Aa yine yağmur geliyor vallahi. Yine yağmur geliyor. Vay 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 tosunum. Şiloş. Şiloş kız. Hani bebişler nerede, bebişler nerede? Bebişler nerede nerede? Tükettin bizi Şiloş. Tükettin bizi, tükettin. Yavrular nerede? Dürzü. Aşiloş. Aşiloş. Yavrular nerede, yavrular nerede, yavrular? Yavrular nerede? Tükettin bizi Şilo. Ha? <laughs> Ula. Karnı da dolu gibi duruyor arkadaşlar. Ben anlamadım ki bu işi ya. Vallahi tükendim ya. <laughs> Tekrar sil baştan mı yapacağız bozu? <laughs> Bir bakayım yoklayayım diye dürzü. Ula. <laughs> Arkadaşlar şeye bakın, yerinde duramıyor. Rüzgardan. Joe'ya bakın, Joe'ya. <laughs> Vay dürzü vay.
Ekinler güzelce yeşerdi arkadaşlar. Vallahi şuna bakın. Şimdi bu taraf ekili arkadaşlar. Karşı taraf, o tarafta ekin yok artık. O tarafa nohut mercimek ekerlerse nohut mercimek ekecekler. Yani bir tarafı dinlendiriyorlar, bir tarafına e, ekin yapıyorlar. Gelecek sene de öbür taraf ekinlik olacak. Nasip olursa. Hele ne olur ne olur ne olur. Arkadaşlar bu ağaçları diktiydik ya. Şuraya da kalanları diktiydim. Belki ne olur ne olmaz. Bunlar da tut- tutabilir arkadaşlar. Ee, böyle çok da kurumadılar yani. Yeşillikleri çok güzel duruyor. Dallarını buraya ne olur ne olmaz diye dikmiştim. Evet. İnşallah ağaçlarımız tutacak ya. Allah'ın izniyle. Üç tane bunda var. Üç bunda var. Altı. Üç bunda var. Dokuz. Ee, üç birinde var. Ee, on iki. Dört de birinde var arkadaşlar. On altı tane falan ağacımız var. Ee, belki aynı yerlerinde kalabilirler. Belki de e, ayıra, ayırabilirim yani köklendikçe arkadaşlar. Hatta bakın bakın arkadaşlar. Bakın şöylece odaklayayım bir dakika. Gördünüz mü? Patlamış arkadaşlar. Yani kurumuş olsaydı bunları vermezdi. Gördünüz mü? Bunları vermiş. Yani demek ki alttan köklenme yavaş yavaş oluyor. Kızlar, yüreğim sızlar. Ay ayıpsınız size, gelin bakayım. Gelin bakayım, gelin bakayım. Gelin bakayım, gel, gel. Yanıma gel. Heh. Geçin sıraya. Sıraya geçin. Durun bakayım, şuradan bakayım. Heh. Tek elimle yapacağım, kusuruma bakmayın, dur. Hop. Var mı bir şeyler? Heh. Toprak helva gibi olmuş uşak. Hadi bakalım. Solucan, solucan partisi yapıyorsunuz değil mi?
Burada ne varmış lan? Gitmiyor. Ih. Yeter gari, deşeleyin. Yeter, deşeleyin gari, yeter. Hadi bak. <laughs> Yan yan nasıl gidiyor rüzgardan. Hançer baba. Babaların babası. Hançer baba. Arkadaşlar şimdi şu, şu haline bakın arkadaşlar. Bakın yani öyle bir tipte duruyor ki yani bu beslenmez denecek bir tipte duruyor. İnanın bak bu böyle bir, bir, bir yani böyle bir şey e, hissettiriyor insanlara. Ama e, karşısına çıkan köpeğin karşısında nasıl duruyor? İşte kangalın farkı bu arkadaşlar. Böyle e, sahibine karşı böyle itaatkar duruyor. Böyle e, kötü köpek gibi duruyor ama e, karşısındaki rakibe karşı cayır cayır oluyor. Böyle ihtişamlı oluyor. Vücudunu tam ona göre ayarlıyor. Değil mi babuşko? Babacının oğlu lan. Birazdan bozoyu bağlayayım da seni de çözeyim oğlum, tamam mı? Karizma karizma, yatışa bak. Maşallah benim oğluma lan. Dürzü. Evet arkadaşlar, yaptığım yer şurası. Ee, orayı kapatacağım. Ee, bu taraf yüzüne de şuraya da şöyle bir duvar gibi bir yer çek yapacağım arkadaşlar. Aynı karşıdaki pirketler gibi buraya da bir duvar yapacağım. Kapısı olacak. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burayı neden yapıyorum? Ee, bizim şu alt katta bodrum var. Bodruma Ee, yağmurda falan. Şunun altında ufak bir yer var arkadaşlar. Aynı bu boyutta. Şu boyutta bir yer var. Zaten biliyorsunuz, eski izleyicilerimiz bilir de. Buraya e, su basıyor arkadaşlar. Su bastığı için de içeride işte e, nasıl söyleyeyim size, şöyle bazı eşyalar var arkadaşlar. Onları da su basınca e, ne oluyor? E, mahvediyor. Buradakileri, buradaki malzemeleri oraya taşıyacağım arkadaşlar. Yani alt tarafa su geliyor yukarıdan. E, burada e, bulunduğumuz yerin altı eski eski kuyular <clears throat> eski kuyular var arkadaşlar. Eski kuyular zamanla dağılmışlar yani. E, yani dağılmış derken sular oradan patlamış, buradan patlamış derken e, her yerden akıyor. Kayısılar güzelce çiçeğini açtı arkadaşlar. Şu da vişnemiz, elmamız. Bunları bu iyice budadıydım. Yine kendine geldiler çok şükür. Evet arkadaşlar, olay böyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.